iki bin yirmi bir kapıda. Harika bir iki bin yirmi bir programı hazırladım. Bunları öğrendiğinizde her şey değişecek. Lider olmak için bir şarta, bir kritere ihtiyacınız yok. Lider olmak için sen olmaya ihtiyacın var. Bu eğitimde lideri idam sehpasına götüren, çöküşe hazırlayan sebepleri göreceğiz. Ekibe biz inancını nasıl yükleyeceksiniz? Tıpkı bir star gibi sahnede kendinizi hayal edin ve oradaki herkesin size hayran baktığını, işte bu konuşmaları siz yapacaksınız. Merhaba, ben Kürşad Osal, profesyonel yönetim ve liderlik koçuyum.
Merhaba, ben uzman psikolog Gamze Onat Binel.
Sizler için iki bin yirmi bir yılına hazırlanacağınız ve iki bin yirmi bir model kendinizi tasarlayacağınız bir değişim maratonu hazırladık. Artık lider olunur mu, lider doğulur mu sözlerini tamamen ortadan kaldırıyoruz. Bu tartışmayı bitiriyoruz. İki aylık bir davranış değişim programı hazırladık. Bu programda kendinizi baştan sona yenileyebileceğiniz bir değişim içerisine gireceksiniz. Eğitimlerimizde birçok liderlerle konuştuğumuz ve onlardan geri bildirim aldığımız soruların cevaplarını bu eğitimde tamamen baştan sona yenileneceğiniz ve ekibinizi verimli, mükemmel yönetebileceğiniz tarzda nasıl davranışlar edinmeniz gerektiğini hem anlatacağız hem de o davranışları gerçekleştirmenizle ilgili ödevler vereceğiz. Ve bu iki aylık süreçte kendinizi bir değişim içerisinde bulacaksınız. Önemli olan hedeflerinizi gerçekleştirmek. Özellikle network sektöründe şöyle bir gerçek var. Sahip olduğunuz yüz kişilik takımın en fazla yüzde kırkı aktif olarak faaliyet gösteriyor. Peki ya o geride yüzde altmış aktif olmayan kısım aktif olsaydı sizce nasıl olurdu? Kendinize bir sormanızı istiyorum. Eğitimlerimizde şimdiye kadar yakaladığımız ve bize geri bildirim olarak gelen işte ekibimi çalıştıramıyorum, motivasyonu sürekli kılamıyorum, ee, ekibimle diyaloğumda aksaklıklar çıkıyor, ekibi hedeflere yöneltemiyorum şeklinde bizimle sürekli sorular halinde geri dönüşleriniz oldu. İşte bu geri dönüşlerin aslında tamamen liderin kendi davranışsal süreçlerinden geçtiğini ve lider yenilenince ekibin komple yenilendiğini ve çok güzel sonuçlar elde edildiğini biz diğer eğitimlerimizde gördük. Sizden gelen geri bildirimlerle bu eğitimi hazırladık. Bu süreçte tabii ki en önemli faktör psikoloji faktörü.
Kafanızın içinde neler dönüyor? Nelerden korkuyorsunuz? Nelerden kaygılanıyorsunuz? Endişeleniyorsunuz? Heyecanlandığınız zaman neden konuşamıyorsunuz? Veyahut duygusal süreçlerinizi nasıl yönetebilirsinizle ilgili bir araştırma içerisine girdik. Ve bu süreçleri çözmesi için uzman psikolog Gamze Hocam'la bir eğitim hazırladık. Bu eğitimde psikolojik olarak neler yapacağımızı Gamze Hocam bize özetlesin
Evet, şimdiye kadar aslında liderlikle ilgili pek çok eğitim yapıldı, pek çok şey konuşuldu, kuramlar, stratejiler, teknikler. Fakat bu kez bu eğitimde biz e, insanlara liderlik ederken e, bize en çok yardımcı olacak olan konuya odaklanacağız. İnsan psikolojisini anlayacağız. Peki insan psikolojisini anlamaya çalışırken neler yapacağız? Önce kendi psikolojimiz, e, kendi şemalarımız, kendi otomatik düşüncelerimiz, çocukluktan bugüne e, deneyimlerimizin bize kattıkları, tabii bununla birlikte korkularımız, kaygılarımız, baş etme stratejilerimiz, stresi nasıl yönettiğimiz, bunları öğrendiğimiz zaman e, kendi psikolojimize kendimiz hakim olup bu becerileri kazandığımız zaman liderlik ettiğimiz ekibin de üzerinde daha etkili bir lider pozisyonuna gelebiliyoruz. Bir liderin e, düşünce hataları neler olabilir? Ve daha gerçekçi düşünce becerileri kazandığında ne kadar başarılı olabilir? Bunların cevaplarını psikoloji biliminin desteğiyle hep birlikte eğitimimizde ele alacağız zaten.
ve uygulamaları yapacağız.
Tabii ki bunların hepsini zaten bireysel uygulamalarla gerçekleştireceğiz. Bunlar daha çok teorik olmayacak. Tabii ki teorik anlatacağımız bazı konular olacaktır. Öncelikle tabii kendi psikolojilerini ya da kendi düşüncelerini nasıl fark edecekleriyle ilgili ya da nasıl baş etme stratejileri geliştirecekleriyle ilgili. Ancak tabii ki tamamen uygulamaya dayalı bir eğitim programı. Ee, uygulamaları gerçekleştirdikçe e, liderlik ettikleri ekibin sayısının aslında çok da e, önemi yok. İsterlerse on kişi, ister yüz, bin kişiye e, liderlik eden birey olsun. E, kendi psikolojisiyle ilgili bir takım şeyleri kazandığında zaten daha etkin, daha e, etkili ve başarılı bir lider olacaktır.
Şimdi özellikle e, network sektöründe yer alan liderlerde şahit olduğum çok harika şeyler var. Bunlardan bir tanesi bu liderlerin çok kutsal amaçları var. Zaten bir insanı lider yapan kutsal amaçlarıdır. Para kazanmak, işte ev almak, araba almak, daha çok paraya sahip olmak insanı lider yapmaz. Bunlar sonuçlardır.
Hı hı.
İnsanı lider yapan amaçlarıdır. Çünkü sizi her gün sabah kalktığınızda motive edecek bir amaca ihtiyacımız var. Hani psikolojik olarak da siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bunlar bu amaçlara sahipler, bu liderler.
Hı hı.
Çok güçlü. Mesela işte Afrika'da su kuyusu açtırmak için çalışan lider var. Mesela işte e, yetimlere kaynak sağlamak için bu işi yapan liderler var.
İşte e, muhtaç insanlara yardımcı olabilmek adına her ay kazancını bu insanlara aktaran ve bunu daha iyi yapabilmek için bu işi yapan insanlar var. Şimdi bunları görünce ben e, bu insanların daha etkin, daha marjinal, daha aktif, daha aksiyon dolu bir lider olmalarını nasıl başarabilirim diye kendi kendime sordum.
Hı hı.
Çünkü e, on kişi, beş kişi, işte elli kişi bu sorun değil.
Hı hı.
Fakat e, inanılmaz bir derecede tabii ne kadar iyi niyetli olursanız size bağlılık o kadar artıyor.
Hı hı.
E, bu da liderlik için gerekli bir özellik. E, bu kadınlar, bu liderler e, baktığınızda karşıdan çok işte marjinal bir liderlik görüntüsü vermemekle birlikte inanılmaz bir derecede beş bin kişilik, on bin kişilik ekiplere sesleniyorlar. Ve e, ülkeler arasında e, bir ekip dağılımı oluşturmuş durumdalar. Çünkü network harika bir sektör. Bu e, kişilerin artık yönetimle ilgili, liderlikle ilgili e, farklı bir konuma geçmeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, işte sadece e, ürün anlatmak, sadece işte sistem anlatmak liderlik boyutunda yetmiyor artık. Çünkü ekip çok büyük.
Hı hı.
Yani ekibin karşıdan baktığında istediği farklı marjinal olaylar var. İşte bu e, imaj dediğimiz kavram, bu davranışsal süreçlerin nasıl gerçekleşeceğini ve işte duruş, konuşma, özellikle iletişim
Hı hı.
bazlı e, bir e, program tasarladık burada.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, gerçek anlamda insanlar liderlerden işte çok harika konuşmalar beklemezler. Konuştukları zaman beni anlasın, beni anladığını anlayayım diye bir duruş içerisine girer. Ekibin istediği şey budur.
Hı hı.
Yani benim problemimi çöz durumu.
Evet. Hı hı.
Şimdi bunun için de lidere lazım olan yetenek iletişim.
Hı hı.
Fakat işte diksiyonu çok düzgün konuşunca iletişim olmuyor.
Hı hı. Evet, evet, kesinlikle.
Ve bizim e, sıfır on yaşta işte sizin de çok iyi bildiğiniz gibi bilinçaltımızda oluşmuş olan işte öfkelerimiz, stresimiz, e, bocalamamız, heyecanlanmamız veya işte en büyük e, Türk insanının şeyi nedir?
Hı hı.
Handikapı mesela el alem ne der?
Hı hı. Hı hı.
Bütün bunlar e, liderlerin çözüm aradığı problemler.
Hı hı.
İşte bu noktada biz harekete geçtik.
Hı hı.
Şimdi bunu, bu eğitimin üç tane özelliği var. Her eğitimde olduğu gibi Birinci özelliğimiz, biz işte lider kimdir, lider kime denir, liderin özellikleri nelerdir, bunun gibi bir eğitim yapmayacağız. Böyle bir eğitim yapmayacağız.
Hı hı.
Çünkü bunu herhangi bir kitaptan da öğrenebilirler.
Evet.
Bizim iddia ettiğimiz şey şu. Eğitime başladığınız andan itibaren bir değişimin içerisine gireceksiniz. Bu değişimi siz değil, etrafınızdaki insanlar sana ne oldu diye söyleyecekler, soracaklar. Sen çok değiştin diyecekler. Ve bu değişimi kendileri gözlemleyecekler. Biz böyle bir davranış değişim programı yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunu sadece bir teori olarak düşünenler e, bu konuda aldanabilirler.
Hı hı.
Çünkü böyle bir eğitim yapmayacağız.
Hı hı.
İkincisi, e, bu eğitimde özel olarak birebir eğitim alıyormuş gibi olacaklar. Çünkü bu eğitimde farklı bir model tasarladık. E, katılımcılar birbirini görmeyecek. Daha doğrusu o kişinin eğitime katıldığını sadece kendisi bilecek. O sırada eğitim aldığını sadece kendisi bilecek.
Hı hı.
Ve söylerse evin içindekiler bilecek. O şekilde bir sistemle eğitim vereceğiz.
Hı hı.
Yani katılımcıyı kimse görmeyecek.
Hı hı.
E, bu da özel bir eğitim alıyormuş havasında, birebir seans alıyormuş havasında bir e, ortam sağlayacak ona. Tabii benim her eğitimimde olduğu gibi üçüncü özellikte, eğer iki ay sonunda hocam ben sizin her dediğinizi yaptım, her şeyi gerçekleştirdim, ödevlerimi yaptım ama bende bir şey olmadı, senin eğitimin bende işe yaramadı ya da ben bir fayda görmedim diye gelenlere biz yedi gün içerisinde yüzde yüz ücret iade garantisi veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve sorumluluğu üstümüze alıyoruz.
Evet.
Bu eğitime katılan herkesin memnuniyetini garantiliyoruz.
Hı hı. Bu da herhalde eğitimin en önemli özelliklerinden biri olabilir, değil mi? Yani böyle bir güvence, böyle bir garanti.
Tabii ki. Yani sıfır risk.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Yani eğitime katılıyorsun ve e, bununla ilgili gerçek anlamda, çünkü insanlar iki ay bizimle birlikte olacaklar. İki ay boyunca e, haftada iki gün onlarla e, eğitim seansı yapacağız. Geri kalan zamanda da tamamıyla birebir istedikleri zaman e, onlara mentörlük yapacağız. Onların gelişim planlarını, kariyer planlarını, e, yükselmelerini, ekiple yaşadığı problemlerini, her şeyini birebir çözmekle ilgili onlara mentörlük yapacağız biz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, zaten bu gerekecek. Ee, bolca benim yapacak olduğum çalışmalarda da bolca e, kağıt kalem kullanacağımız, uygulama yapacağımız e, saatler olacak. E, ve dolayısıyla e, o anda e, bir grup çalışması içerisinde olsalar da ihtiyaç duydukları halde e, bireysel olarak da onlara yardımcı olacağımız e, saatler olacaktır, görüşmelerimiz olacaktır. E, bu anlamda tabii ki e, bireysel uygulamalar yapacağımız için ve birazcık da liderin kendini yönetme ve kendini keşfetme sürecini de içerdiği için bu eğitim sadece aslında baktığınızda eğitim sonunda liderlik becerileri gelişmiş değil, e, hayatının pek çok alanında farklı bakış açıları geliştirmiş, e, ne bileyim bir birey olarak, işte farklı rollerde bir anne olarak, bir eş olarak ya da başka sorumluluk e, duyduğu alanlarda da farklı beceriler geliştirdiğini, yani bu eğitimin farklı alanlara da e, yansıdığını görecekler.
Tabii ki burada e, zaten en önemli değişim kişinin kendisinde gerçekleşiyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Şimdi bir e, şöyle bir tavrımız var ya, e, hep işte o bunu yaptı da ondan ben böyle yaptım durumu.
Hı hı.
Aslında e, biz kendi özümüze dönmeyi, kendi özümüzü hatırlamayı e, yaptığımızda, bunu gerçekleştirdiğimizde e, ekip yönetiminin de, aile yaşamının da, sosyal hayatında farklılıklar e, ortaya çıkmaya başlayacak ve bu farklılıkları biz e, ne kadar, zaten benim bir eğitimde aldığım bir geri bildirim vardı. E, demişti ki hocam hayata ne kadar ge- geç kalmışım.
Hı hı.
Halbuki yapacak, e, yani yapabileceğim birçok şeyi ben kendim yapmamışım demişti.
Hı hı. Evet.
E, ben de hiçbir şey için geç olmadığını ona söylemiştim.
Hı hı.
E, bu eğitimde de buna benzer birçok geri bildirim alacağımızı zaten e, videomuzun e, devam eden süreçlerinde aldığımız geri bildirimleri, işte sosyal medyadaki insanların e, paylaşımlarını izleyenler görecekler.
Hı hı.
E, o şekilde birçok geri bildirim alacağımızı ben düşünüyorum.
Hı hı.
E, şimdiden aslında e, eğitimin başlangıcı için çok heyecanlıyım.
Evet.
E, ve hızlı karar veren e, liderlerin öncelikli olarak birçok avantajdan faydalanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden eğitimde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kürşat Hocam gerçekten e, network sektöründe çok e, birikimli, kendini yetiştirmiş ve e, bildiklerini de aktarmayı çok güzel beceren ve yürekten konuşan biri olması hasebiyle e, bütün eğitimlerine bazen e, hem gündüz hem de akşam eğitimlerine katılmaya çalıştım. Çok da istifade ettiğimi söyleyebilirim.
Kürşat Bey sizinle çalışmaya başladıktan sonra sizin derinliklerde kalmış olan, hani keşfedilmemiş o cevheriniz ortaya çıkıyor ve inanılmaz bir ustanın elinde işlenip bir mücevher haline dönüyorsunuz. Bugüne kadar birçok eğitim aldım. E, sonunda şu oluyor, siz eğitmene çoğu zaman ulaşamıyorsunuz. Buradaki en önemli detay bence eğitmene ulaşabilmek, hatta eğitmenin size ulaşıp ne yapıyorsun diye sorabilmesi.
Yine eğitimle birlikte e, ekip yönetimini, ekiple birlikte daha planlı bir şekilde çalışmayı öğrendim. Aynı zamanda e, tek engelimin kendimin olduğunu ve önümden çekilmeye e, daha azimli olarak fark edip e, bu şekilde yoluma devam ediyorum.
Henüz bir ay önce katılmış olduğum eğitimde benim dahi varlığından haberim olmayan, e, bilinçaltımda yer etmiş ve beni gerçekten engelleyen, e, tabiri caizse zincirlemiş olan birçok problemimden almış olduğum eğitim sayesinde kurtuldum ve kısa sürede hızlı büyümeler gerçekleştirdim.
Yani hiç eğitim almamış olabilirsiniz ya da daha önce birçok eğitim de almış olabilirsiniz. Hiç eğitim almayan arkadaşların çok kolay bir şekilde hayatına yön verebilecekleri bir fayda sağlayacaklarına ben inanıyorum. Ya da daha önce birçok eğitim almış olan olabilir. Onların da eğitimlerini hayatlarına geçirebilmeleri noktasında pekiştireç olacağını düşündüğüm için bu eğitimi almalarını mutlaka tavsiye ederim. Yani online olmasına rağmen e, dostane, böyle e, muhabbetvari bir şekilde hem eğlendik hem öğrendik diyebilirim. Tekrar olsa aynı eğitim, tekrar katılmayı düşünürüm bu noktada.
Eğer e, kabuğundan çıkmak isteyen insanlar varsa, daha yükselmek insanlar, yükselmek isteyen insanlar varsa, kafasında bazı problemleri aşamayan insanlar varsa bunlara muhakkak tavsiye ederim. Mutlaka Kürşat Bey'le tanışmalarını tavsiye ederim yani.